Bazı insanlar tüm ömürlerini hüsran, korku ve kendine acıma dolu sessiz bir döngünün içinde sıkışıp kalmış olarak geçirirler ve hiçbir şeyin neden değişmediğini hiç anlamadan ölürler. Farkındalığın sağaltabileceği dertleri zamanın iyileştireceğini zannederler. Roma İmparatoru filozof Marcus Aurelius yaklaşık 2000 yıl önce bu gerçeği dile getirmişti. İnsanın hayatı, düşüncelerinin onu biçimlendirdiği şeydir. Ancak çoğu kişi bu hakikati göz ardı eder. Bedeli de ağırdır. Rotasız bir zihin kendi zindanına dönüşür. Gerçeklerden kaçan kişi eninde sonunda onların altında ezilir. Bu video bir davettir. Bu videoyu sonuna kadar izler ve burada paylaşacağım Marcus Aurelius öğretilerini hayatınıza uygularsanız acıyla, korkuyla ve diğer insanlarla başa çıkma biçiminizde gerçek değişimler göreceksiniz. Ancak bu hakikatleri es geçerseniz farklı günlerde de olsa aynı döngüyü, aynı boşluğu yaşamaya devam etme riskini taşırsınız. Derin bir nefes alın. Dikkatle dinleyin. Bunlar Marcus Aurelius'un duymanızı isteyeceği o zorlu gerçekler ve belki de zihninizin değişime son direnişi olacak. Marcus Aurelius, insan acısının kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyler arasındaki karışıklıktan doğduğunu kavramıştı. Bu, her gün her insanın içinde yaşanan sessiz bir savaştır. Zihin, dış dünyayı kontrol altına alırsak huzuru bulacağımız yanılsamasını yaratır. Ancak gerçek şu ki, koşulları ne kadar kontrol etmeye çalışırsak o kadar onlara mahkum oluruz. Bu kısır bir döngüdür. Kaçınılmaz olanla ne kadar mücadele edersek o kadar acı çekeriz. Saatlerce telefonunu kontrol edip gelmeyen bir cevabı bekleyen birini düşünün. Ya da başkalarının seçimleri hakkında ne düşüneceklerini tahmin etmeye çalışırken uykusu kaçan kişiyi. Bunlar belki önemsiz gibi görünen ancak her gün tekrarlanan ve hayati enerjimizi tüketen yaygın durumlardır. Marcus Aurelius şöyle yazmıştı: Bizi rahatsız eden şeyler olayların kendisi değil, onlar hakkındaki yargılarımızdır. Bu, rahatsızlığın kaynağının olan bitende değil, bizim tepkimizde yattığı anlamına gelir. Gerçek şu ki, dünya belirsizdir. Hiç kimse havayı, başkalarının davranışlarını, ekonomiyi, sağlığı, aşkı kontrol edemez. Gezegendeki en güçlü insan, Roma İmparatoru bile bu sınırlamayı kabul etmişti. Marcus Aurelius savaşlarla, ihanetlerle ve yıkıcı salgınlarla yüzleşmiş, buna rağmen dinginliğini koruyabilmişti. Kontrolün dıştaki kaosta değil, içsel düzende olduğunu kavramıştı. Bu, fırtınanın ortasında kalıp rüzgarla savaşmak yerine ayaklarınızı yere sağlam basmaya ve geçene kadar nefes almaya karar vermek gibidir.
Modern zamanlarda da aynı ikilemi ancak yeni kılıklar altında yaşıyoruz. Sosyal medyada hayatlarımızın gidişatını, işimizdeki performansımızı, çocuklarımızın geleceğini kontrol etmeye çalışıyoruz. İmkansız hedefler koyup kendimizden sanki birer makineymişiz gibi talepkar oluyoruz. İşler istediğimiz gibi gitmediğinde buna başarısızlık diyoruz. Ama gerçekte başarısızlık dünyanın bizim arzularımıza göre işlemesi gerektiği beklentisinden doğar. Ve dünya asla bizim irademize boyun eğmeyecektir. Bu kontrol mücadelesinin net bir örneği Amy Winehouse'un hayatıydı. Yetenekli, hayranlık uyandıran biriydi ama aşkı, şöhreti ve acıyı kontrol etme ihtiyacı tarafından tamamen ele geçirilmişti. Her şeyi bir anda idare etmeye çalıştıkça kendi içine daha da batmıştı. Gerçeklikten kaçarak hissettiklerine hükmedebileceğine inanıyordu ancak kimse kabul etmeyi reddettiği şeye galip gelemez. İşte Stoacılığın öğrettiği de tam olarak budur. Kabullenmek vazgeçmek değildir. Şeyleri olduğu gibi görmek, istediğimiz gibi değil. Şimdi bu gerçeği anlamış insanlarda bunun tam tersini görün. Örneğin Tom Hanks, hayatın iniş ve çıkışlarını kendini tüketmesine izin vermeden nasıl kabullenmeyi öğrendiğinden sıkça bahseder. Basit bir cümleyi tekrarlar. Bu da geçer. Bu farkındalık derinden stoacıdır. Çünkü her şeyin gelip geçici olduğunu kabul eder, başarı, acı, neşe. Ve bunu anladığınızda hiçbir şeyin kalıcı olmadığını bildiğiniz için dinginlikle tepki vermeye başlarsınız. Gerçek kontrol, olan biteni değiştirmekte değil, olan biteni görme biçimimizi değiştirmektedir. Marcus Aurelius demişti ki, katlanılabilirse katlan, şikayet etmeyi bırak. Bu duygusal olgunluğa, kendi zihninin sorumluluğunu almaya bir çağrıdır. Bu bir soğukluk mesajı değil, berraklığa bir davettir. Her şeyin planlandığı gibi gitmeyeceğini ve bunun bir son değil, hayatın doğal bir parçası olduğunu kabullenmektir. Bu fikri anladığımızda derin bir değişim yaşanır. Sinir bozan trafik, hüsran yaratan gecikmeler, inciten reddediliş, her şey farklı bir ağırlık taşımaya başlar. Kişisel bir saldırı olmaktan çıkar, sadece bir olaya dönüşür. Ve algıdaki bu basit değişim muazzam bir özgürlük getirir. Dünya hafiflemez, siz güçlenirsiniz. Ama bu kayıtsız kalmak değildir. Tam tersi, bütünüyle şimdiki anda olmaktır. Biri sizi eleştirdiğinde bunun sizin değerinizden çok o kişinin zihin durumunu ortaya koyduğunu bilmektir. Bir şeyi kaybetmenin her şeyi kaybetmek anlamına gelmediğini anlamaktır. Kontrolün hakimiyet değil, farkındalık olduğunu kabullenmektir. Marcus Aurelius bunu belirsizliklerle çevrili bir imparatorluğu yönetirken öğrendi. Çevresinde hayatın paramparça olduğunu gördü.
Ancak odağını kendisine bağlı olan şeylerde tuttu. Eylemlerinde, sözlerinde ve düşüncelerinde. Gerçek kontrolü tanımlayan bu üçlüdür. Gerisi sadece birer oyalayıcıdır. Ve bu şekilde yaşamaya başladığınızda sessizce bir şeyler değişir. Bir zamanlar sizi uykusuz bırakan durumlar sadece uzak birer gürültüye dönüşür. Daha rahat yaşamaya başlarsınız. Çünkü gerçekten sahip olduğunuz tek şeyin kendiniz olduğunu anlarsınız. Dünya değişebilir, insanlar gidebilir, zaman etkisini gösterebilir ama başınıza gelenlerle ne yapacağınız, işte onu kimse sizden alamaz. Belki de bu, uygulanması en zor derslerden biridir. Çünkü bağlanmama gerektirir. Geleceği kontrol edemediğimizi, ancak bugünü nasıl yaşayacağımızı seçebileceğimizi itiraf etme cesareti ister. Ve bu seçim, basit olmasına rağmen her şeyin değiştiği noktadır. Çünkü size bağlı olmayan şeyleri bıraktığınız an, gerçek özgürlüğü deneyimlemeye başlarsınız. Acı, insan varoluşunun en evrensel, aynı zamanda da en yanlış anlaşılan deneyimlerinden biridir. Marcus Aurelius, acının bir ceza değil, bir fırsat olduğuna inanıyordu. Şöyle demişti: eyleme engel olan şey, eylemi ilerletir. Yolun önüne çıkan şey, yolun kendisi olur. Bu fikir, acıyla başa çıkma şeklimizi tamamen değiştirir. Bir zamanlar bir engel gibi görünen şey, büyümenin vazgeçilmez bir parçası olarak algılanmaya başlar. Stoacı görüşe göre acı, düşman değil, zorlu ama gerekli bir şekilde öğreten bir öğretmendir. Modern yaşamda herkes rahatlığı, zevki ve güvenliği arar. Her türlü fiziksel veya duygusal rahatsızlıktan kaçınmak isteriz ve bizi kırılgan yapan da tam olarak bu kaçınmadır. Gerçeğin rahatsızlığıyla yüzleşmemek için zorlu konuşmalardan kaçınan birini ya da reddedilme acısıyla başa çıkmamak için ilk başarısızlıkta bir projeden vazgeçen birini düşünün. Acıdan her kaçtığımızda güçlenme fırsatını kaybederiz. Marcus Aurelius, yaşama sanatının danstan çok bir mücadeleye benzediğini gözlemlemişti ve işte bu yüzden gerçekten yaşayanlar için acı kaçınılmazdır. Direnme, anlama ve kendini dönüştürme sürecinin bir parçasıdır. Acı, ruhun kendini gösterdiği alandır. Ve bu şiirsel bir metafor değil, pratikte kendini gösteren bir şeydir. Örneğin biri işini kaybettiğinde ilk acı kaçınılmazdır. Başarısızlık hissi, gelecek korkusu, benlik değerine dair şüpheler ortaya çıkar. Ancak o kişi acıyı bir içe dönüş daveti olarak kullanırsa yeni güçler keşfeder. Belki daha sahih bir amaç bulur, belki otomatik yaşadığını fark eder, belki de daha büyük bir şeye uyanır. Acı işte böyle bir öğretmene dönüşür, bizi konforun dikkat dağıtıcılığının gizlediği cevapların bulunduğu içimize bakmaya zorlar.
Bir de duygusal acı vardır. Biri bizi incittiğinde, ihanete uğradığımızda veya reddedildiğimizde ortaya çıkan. Çoğu insan bu boşluğu hızlı dikkat dağıtıcılarla doldurmaya çalışır. Yemek, sosyal medya, tüketim, gelip geçici ilişkiler. Ama boşluk kaçışlarla dolmaz. Ancak anlaşıldığında ortadan kalkar. Marcus Aurelius şöyle demişti: Herhangi bir dış şeyden rahatsız olursan, acı o şeyin kendisinden değil, senin ona verdiğin değerden kaynaklanır. Bu, acının büyük ölçüde olaylara atfettiğimiz anlamın bir yansıması olduğu anlamına gelir. Bir kişiyi perişan eden aynı kayıp, başka birini güçlendirebilir. Çünkü değişen gerçek değil, yorumdur. Michael Jordan gibi birini düşünün. Kariyeri boyunca takımlardan çıkarıldı, eleştirildi ve sayısız kez şüpheyle yaklaşıldı. Ama acının kendisini tanımlamasına izin vermek yerine onu yakıt olarak kullandı. Her yenilgi büyüme için bir sebep oldu. Stoacılığın eylemdeki özü budur. Acıyı reddetmek değil, etkisini ileriye gitmek için enerjiye dönüştürmektir. Bunun aksine kendi acılarının içinde kaybolup onu bir kimliğe dönüştürenler vardır. Amacı olmayan acı yok eder. Çevresindeki her şeyi tüketen bir alev gibidir. Kurt Cobain gibi acının içsel baskısıyla başa çıkamayan insanlara olan şey budur. Yetenekli, hassas bir adamdı ama hissettiklerinde bir anlam bulamamıştı ve acı anlamını yitirdiğinde dayanılmaz hale gelir. Marcus Aurelius, hiçbir insana doğanın katlanamayacağı bir şeyin başına gelmediğini söylemişti. Her insanın içinde kaderin getirdiklerine dayanma kapasitesi olduğuna inanıyordu. Sorun şu ki çok az kişi buna inanır. Modern bilim bu kadim görüşü doğrular. Araştırmalar, acıyla hayatın doğal bir parçası olarak yüzleşen insanların duygusal dayanıklılık geliştirme olasılıklarının daha yüksek olduğunu gösteriyor. Stresi daha iyi yönetir, daha rasyonel kararlar alır ve daha istikrarlı bir zihinsel sağlığa sahip olurlar. Beyin dirençle karşılaşmadığında acıyı farklı yorumlar. Acı öğrenmeye dönüşür. Acı bir ayna gibidir. Maskelerimiz düştüğünde gerçekte kim olduğumuzu gösterir. Gücümüzün koşullara değil, onlara nasıl tepki verdiğimize bağlı olduğunu ortaya koyar. Bu yüzden acı veren bir olayla karşılaştığımızda bu neden benim başıma geliyor demek yerine bu bana ne öğretmeye çalışıyor diye sormalıyız.
Bu basit bakış açısı değişikliği, deneyimi tamamen baştan yazar. Acı bir ceza olmaktan çıkar, bir geçit haline gelir. Marcus Aurelius bu gerçeği bizzat yaşamış. Roma İmparatorluğunu kasıp kavuran Antoninus vebası sırasında yakın dostlarının, ailesinin ölümlerine ve koca şehirlerin harap olmasına tanık oldu. Umutsuzluğa kapılabilirdi ama o dinginlikle hareket etmeyi seçti. Yazmaya, düşünmeye ve ihtiyatla yönetmeye devam etti. Trajediyi kontrol edemedi ama karşısında zihnini kontrol etti. İşte acının yok ettikleriyle acının güçlendirdikleri arasındaki fark tam da buydu. Bugün bile acı kaçınılmaz, ancak onunla nasıl başa çıktığımız bir seçim. Acıyla yüzleştiğinizde, ondan kaçmadığınızda sizi kontrol etme gücünü yitirir. Sanki karanlık bir ormanı geçmek gibi diğer yanda ışık olduğunu bilerek. Bu bir süreç ve cesaretle atılan her adım kendinizin yeni bir versiyonunu inşa eder. Acının bir son değil, yeni bir başlangıç olduğunu anlamakta derinlemesine özgürleştirici bir yan var. Bilinç onun içinde uyanır. Gurur onun içinde ölür ve bilgelik doğar. Marcus Aurelius acıyı bir ceza olarak değil, bir yol olarak görmüştür. En çok acı çekenlerin bir kez uyandıklarında hayatı en derinden anlayanlar olduğuna inanmıştır. Ve belki de en büyük ders şudur: acıdan kaçma, onunla savaşma, içinden geç. Çünkü o şöyle yazmıştı: Her insanın başına gelen doğasının iyiliği için hazırlanmıştır. Acı seni yok etmeye gelmedi, seni ortaya çıkarmaya geldi. Öfke, insan doğasının en yıkıcı ve aynı zamanda en yaygın duygularından biridir. Marcus Aurelius bunu şöyle yazarken açıkça gözlemlemişti. En iyi intikam sana zarar verene benzememektir. Bu basit cümle muazzam bir derinlik barındırır. Zira çoğu insanın henüz ustalaşamadığı bir şeyden bahseder. Dünya kışkırtmaya çalışsa bile iç huzuru koruma sanatı. Öfke, dışsal kontrolün hala mümkün olduğuna inanan bir zihnin ilkel tepkisidir. İşler istediğimiz gibi gitmediğinde, haksızlığa uğradığımızda, engellendiğimizde veya saygısızlığa maruz kaldığımızda ortaya çıkar. Doğal görünen ama neredeyse hiçbir zaman faydalı olmayan bir duygusal tepkidir. Öfkenin sorunu kendini güç gibi göstermesidir. Biri patladığında, bağırdığında veya fevri davrandığında kendini ortaya koyuyor gibi görünür ancak gerçekte kontrolünü kaybediyordur. Marcus Aurelius, öfke ve üzüntü zayıf bir zihinden gelir demiştir. Bunu bir yargı olarak değil, bir gözlem olarak söylemiştir. Öfke, henüz kendini yönetmeyi öğrenmemiş bir zihnin yansımasıdır ve kendini yönetmek ona göre gerçek güçtü.
Modern toplum sürekli bir tahriş halinde yaşar. İnsanlar zaten stresli uyanır, trafikte sıkışır, teslim tarihleri yüzünden baskı altındadır, sosyal medyada sürekli karşılaştırmaya maruz kalır, her şey gücenmek için bir sebep gibi görünür. Öfke, her türlü olumsuzluğa karşı bir savunma biçimi olarak kullanılan baskın duygusal dil haline gelmiştir. Ama daha yakından baktığınızda her patlamanın ardında bir korku olduğunu fark edersiniz. Saygı görmeme, anlaşılmama, yeterli olamama korkusu. Öfke çoğu zaman henüz fark edilmemiş bir acının kılık değiştirmiş halidir. Basit günlük durumları düşünün. Biri trafikte önünüze kırdığında öfkeyle tepki verirsiniz. Derinlerde sizi rahatsız eden sadece eylemin kendisi değildir. Birinin alanınıza saygısızlık ettiği hissidir. Ya da biri işinizi eleştirdiğinde savunmacı bir şekilde yanıt verdiğinizde. Gerçekten acıtan eleştiri değil, sorgulanmayı reddeden yaralı egodur. Öfke, gurur anlatının kontrolünü kaybettiğini hissettiğinde ortaya çıkar. İşte bu yüzden çok şey tüketir. Çünkü egoyu besler ve ego doyumsuzdur. Öfke hissetmek ile öfkeyle hareket etmek arasında muazzam bir fark vardır. Onu hissetmek insancıldır. Öfkeyle hareket etmek, duygunun aklın kontrolünü ele geçirmesine izin vermektir. Bu olduğunda netlik kaybolur ve kişi dürtüler tarafından ele geçirilmiş olarak genellikle hemen sonra pişman olacağı şeyler söyler ve yapar. Modern nörobilim, Stoacıların zaten bildiğini doğrular. Öfke hakim olduğunda mantıklı beyin devre dışı kalır ve ilkel içgüdü komutayı ele alır. Bu yüzden öfke anında verilen kararlar neredeyse her zaman pişmanlıkla sonuçlanır. Stoacılık, duygusal kontrolün bastırma değil, farkındalık olduğunu öğretir. Marcus Aurelius, öfkeyi inkar etmeyi değil, ortaya çıkmadan önce anlamayı söylemiştir. Bu, sürekli gözlemleme egzersizidir. Şunu doğrularken, zihninin üzerinde gücün var, dış olayların değil. Bunu anla ve gücü bulacaksın. Aynı zamanda gerçek özgürlüğün otomatik tepki vermemekte yattığını da söylüyordu. Özgür bir zihin gözlemler, anlar ve dinginlikle yanıt verir. Bunun pratikte nasıl uygulandığını görün. İş yerinde sürekli sizi kışkırtan, sınırlarınızı zorlayan, iğneleyici yorumlar yapan birini hayal edin. Çoğu insan düşmanlıkla tepki verir, misilleme yapar, kin besler. Sonuç, bitmek bilmeyen bir gerilim ve yorgunluk döngüsüdür. Ama stoacı düşünceyi uygularsanız oyunu tamamen değiştirirsiniz. Tepki vermek yerine gözlemlersiniz.
Karşıdaki kişinin kışkırtmasının sizden çok onun hakkında konuştuğunu fark edersiniz ve rahatsız olmadan kalarak gücünüzü korursunuz. Diğerinin öfkesi etkisini kaybeder. İşte bu noktada kendini kontrol sessiz bir güce dönüşür. Bunun gerçek bir örneği Nelson Mandela'nın duruşuydu. Haksız yere 27 yıl hapsedilmiş, nefretle dolu, acı bir adama dönüşmek için dünyadaki her türlü nedeni olabilirdi. Ama tam tersini seçti. Hapisten çıktıktan sonra onu hapsedenleri affetti. Öfkenin onu parmaklıklar dışında bile bir tutsak olarak tutacağını anladı. Bu tutum zayıflık değildi, kendini kontrolün en saf uygulamasıydı. Marcus Aurelius'un uygulanmış bilgelik diyeceği şeydi. Öfke aynı zamanda sessiz bir kendini yok etme biçimidir. İlişkileri yıpratır, insanları uzaklaştırır ve bedeni hasta eder. Araştırmalar, sürekli bir tahriş durumunda yaşayan insanların kalp sorunlarına ve kronik kaygıya daha yatkın olduğunu gösteriyor. Bunun nedeni, vücudun öfkeyi sürekli bir alarm durumu olarak yorumlaması, sinir sistemini yıpratan hormonlar salgılamasıdır. Bu nedenle her duygusal patlama yüksek fiziksel ve psikolojik bir bedelle gelir. Stoacılık tam tersi bir yol önerir. Bir güç biçimi olarak sakinlik, bir direnç biçimi olarak dinginlik. Peki bu kadar hızlı ve kışkırtıcı bir dünyada bunu nasıl pratiğe dökebiliriz? Cevap, şimdiki anın farkındalığında yatar. Bir şey sizi rahatsız ettiğinde hemen tepki vermek yerine nefes alın. Ne hissettiğinizi gözlemleyin, sizi neyin etkilediğini belirleyin ve sorun, bu benim huzurumu hak ediyor mu? Bu duraklama içgüdünün bilgeliğe dönüştüğü anıdır. İşte bu aralıkta duygularınızdan daha büyük olduğunuzu kendinize kanıtlarsınız. Marcus Aurelius, savaşlar, ihanetler ve iktidarına yönelik sürekli meydan okumalarla çevrili yaşamıştı. Kolayca öfkeye yenik düşebilirdi ama farklı bir duruş seçti. Şöyle yazdı: Ruh, düşüncelerinin rengine bürünür. Bu, nefret düşüncelerini beslerseniz sonunda hor gördüğünüz şeye benzeyeceğiniz anlamına gelir. Ama dinginlik düşüncelerini beslerseniz aynı huzuru etrafınıza yaymaya başlarsınız. Öfke sadece bireysel bir sorun değil, bulaşıcıdır. Bir kişi öfkeyle tepki verdiğinde diğerlerinde de öfkeyi uyandırır. Hızla yayılan bir yangın gibidir ama öfke bulaşıcı olduğu gibi sakinlik de bulaşıcıdır. Tek bir sabır jesti koca bir tartışmayı durdurabilir. Dingin bir bakış bir kışkırtmayı etkisiz hale getirebilir. Duygusal ustalık sessiz bir liderlik biçimidir. Marcus Aurelius, mükemmel dinginliğin her günü son günmüş gibi kargaşa olmadan, kayıtsızlık olmadan, ikiyüzlülük olmadan yaşamakta yattığına inanıyordu.
Bu vizyon, öfke yönetiminin daha büyük amacını özetler. Başkalarına sakin görünmekle ilgili değil, kişinin kendi içinde, huzur içinde yaşamasıyla ilgilidir. Dışarıdan hiçbir şeyin izin vermediğiniz sürece dengenizi bozamayacağını anlamakla ilgilidir. Öfke, gerçek gücün başkalarını yenmekte değil, kendini aşmakta yattığını henüz kavramamış olanların duygusudur. Öfkeyi kontrol etmeyi öğrendiğinizde hayatı farklı algılamaya başlarsınız. Bir zamanlar size zarar veren durumlar sadece testlere dönüşür ve bu testler kendini kontrol etme yolunda basamaklar haline gelir. Bu stoacı yoldur. Dünyaya tepki vermek değil, onu içsel bilgelikle yönlendirmektir. Hayatta öyle bir nokta gelir ki insanlar çoğunun kaçındığı bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalır. Her şey gelip geçicidir. Marcus Aurelius bunu herkesten iyi biliyordu. İktidar, savaşlar, kayıplar ve sorumluluklarla çevrili olarak hayatın sürekli akış halindeki bir nehir gibi olduğunu ve suyun akışını durdurmaya çalışmanın kendini acıya mahkum etmek olduğunu anlamıştı. Her şeyin değişimden doğduğunu sürekli gözlemle diye yazdı ve doğanın var olan biçimleri değiştirmekten ve onlar gibi yenilerini yapmaktan başka hiçbir şeyi bu kadar sevmediği düşüncesine alış. Bu sözler sadece felsefi bir egzersiz değildi. Zihinsel bir hayatta kalma biçimiydi. Geçiciliği kabul etmek, hayatı istediğimiz gibi değil, gerçekten olduğu gibi kabul etmektir. Bir şey bittiğinde, bir ilişki, bir evre, bir arkadaşlık, bir rüya, direnme dürtüsünün artık var olmayan şeye tutunma arzusunun ortaya çıkması doğaldır. Ama Marcus Aurelius bizi buna dinginlikle bakmaya davet eder. Başına gelen hiçbir şeyin insan deneyimine yabancı olmadığını ve eğer bir şey doğalsa o zaman dayanılabilir olduğunu söylerdi. Evrenin sürekli bir yenilenme halinde olduğuna ve buna karşı savaşmanın güneşin doğuşunu engellemeye çalışmak gibi olduğuna inanıyordu. Her kaybın aslında bir dönüşüm olduğunu idrak ettiğimizde daha büyük bir rahatlıkla yaşamaya başlarız. Bağlılık çözülür, onun yerine ise olgun bir kabul yeşerir. Bu bir boyun eğme değil, bilgeliktir. İşini kaybedip dünyası başına yıkıldığına inanan, umutsuzluğa düşen birini düşünün. Oysa birkaç ay sonra aynı kişi onu daha tatmin edici bir yola sokan yeni bir fırsat keşfeder. Kayıp anında her şey bir son gibi gelmişti ama gerçekte bu sadece başka bir evrenin başlangıcıydı. Marcus Aurelius bunu doğal düzenin bir tecellisi olarak görürdü.
Her birimizin başına gelenin bütünün hayrına olduğunu ve zamanın getirdiklerinin gerekli olduğunu iddia ederdi. Bu, hayatın akışında doğuştan gelen bir zeka olduğunu, ancak insanlığın sınırlı bakış açısıyla bunu çoğu zaman kavrayamadığını ima eder. Zorluk tam da bu görünmeyen sürece güvenmekte yatıyor. İnsan zihni tanıdık olana, güvenlik vaat edene tutunma eğilimindedir. Ancak zorluk şudur ki, bu güvenlik sadece bir yanılsamadır. Her şey akış halinde, bedenlerimiz, ilişkilerimiz, koşullarımız. Zaman olayların bir nehir gibidir derdi ve akıntısı güçlüdür. Görülenler hızla alıp götürülür, yerine başka bir şey gelir ve o da alıp götürülecektir. Bu metafor güçlüdür çünkü bugünün kederlerinin dünün sevinçleri gibi alıp götürüleceğini kavramamıza yardımcı olur. Hiçbir şey kalıcı değildir. Ve eğer hiçbir şey kalıcı değilse, kendi seyrine bırakılması mukadder olanı tutmaya çalıştığımızda acı ortaya çıkar. Kalıcısızlığı kucaklamak, duyarsız veya mesafeli olmak anlamına gelmez. Tam aksine daha eksiksiz yaşamaktır. Bir şeyin sonlu olduğunu bildiğimizde, şimdiyi kıymetini bilmeyi öğreniriz. Sıradan an, paylaşılan bir fincan kahve, basit bir sohbet, sabahın sessizliği kıymetli hale gelir. Bu yüzden Marcus Aurelius bize sürekli olarak şunu hatırlatmamızı öğütlerdi. 10.000 yıl yaşayacakmış gibi davranma. Ölüm tepede. Yaşarken, mümkünken iyi ol. Hayatın bu geçici doğasının farkındalığı bizi felç etmemeli, aksine canlandırmalıdır. Bu bize gerçekte sahip olduğumuz tek şeyin şimdi olduğunu, şimdi anının ise hareket edebileceğimiz, sevebileceğimiz, hizmet edebileceğimiz ve büyüyebileceğimiz yegane alan olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Hayatın içsel akışını kucakladığımızda içimizde derinden bir şeyler değişir. Öfke anlayışa yerini bırakır, korku güvene dönüşür, bağlılık ise özgürlüğe evrilir. Değişimleri tehdit olarak değil, bizi sürekli eğiten bilgece bir döngünün ayrılmaz parçaları olarak görmeye başlarız. Marcus Aurelius, dünyayı kaotik bir kargaşa olarak değil, evrensel aklın, logosun uyumlu bir tezahürü olarak görürdü. Ve bu aklın sınırlı bakış açımız amacını kavramakta yetersiz kalsa bile asla yanılmadığına inanıyordu. Bu yüzden herhangi bir kayıp karşısında şu tavsiyeyi verirdi: Gurur duymadan al, bağlılık duymadan bırak. Bu şekilde yaşamak süregelen bir pratiktir. İçsel bir uyanıklık, alçak gönüllülük ve hayatın asla tam olarak istediğimiz gibi olmayacağını ama her zaman olması gerektiği gibi olacağını kabul etmeye hazır olmayı gerektirir. Bu şekilde hareket etmeyi başardığımızda akıntıya karşı savaşmayı bırakır ve onunla birlikte ilerlemeye başlarız. İşte bu noktada iç huzur doğar, koşullarımız kusursuz hale geldiği için değil, onlara direnmeyi bıraktığımız için. İşte Marcus Aurelius'un bu kadar tutkuyla peşinden koştuğu gerçek özgürlük budur. Olanı derinlemesine kabullenmekten ve gelen her şeyin bize bir ders vermek için geldiği yönündeki sessiz inançtan doğan özgürlük. Hayat sürekli bir içe bakış daveti sunar. Marcus Aurelius'un sözleri sadece okunmak için değil, hayata geçirilmek için yazılmıştı. Kontrolümüz dışındaki şeyleri kucaklamayı ve kendi tepkilerimizi ustalaşmaya odaklandığımızda dünyanın bizden alamayacağı bir dinginlik keşfederiz. Unutmayın, gerçek dönüşüm her bir günün küçük eylemleri aracılığıyla sizin içinizde başlar. Buraya kadar benimle kaldığınız ve bu fikirlerin kişisel yolculuğunuzun bir parçası olmasına izin verdiğiniz için minnettarım. Umarız ki bunlar sadece bir ilham kaynağı olmakla kalmaz, aynı zamanda gerçek bir dönüşüme dönüşür. Gelecek videoda görüşmek üzere.